Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün matematik obisinden matematik obisi yapıyoruz.
Evet, bugün matematik parkuru yapıyoruz değil mi Duru'cum?
Evet.
Bakalım Duru matematik sorularını cevaplayıp parkuru tamamlayabilecek mi? Duru'cum nereye kayboldun ya hemen? Gel buraya çabuk. Yaramaz seni.
Arkaya gidiyorum.
Bekle bekle. Bekle. Hayır. Ben de geldim, tamam. Evet.
2 artı 2 4.
Kaç yapar? 4. Bravo. Bundan sonra ben seni takip edeceğim. Bakalım doğru cevapları bilebileceğim Duru'cum. Hop.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah, Duru öldü.
Ya.
<laughs> Daha birinci şeyde engelde öldü. Hadi bakalım. Neredesin Duru'cuk? Aha yine öldü.
<laughs> Ya en baştan başlatıyor bu.
<laughs> Duru'cum ya. Hadi hadi devam.
Ben bunu sürekli alacağım sandım. Ay geçtim.
Aferin Duru'cuk. Duru hanginden geçtin göremedim.
Ne? Ben
Cevap kaç? 7 artı 4. Kaç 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 kaç?
11.
11. Evet harikasın Duru'cum. Mükemmelsin. Duru'cum beni bekler misin? Beraber gidecek. Ama ya ben sonra hesaplı yapamıyorum.
Sen beni beklemiyorsun.
Kaç kaç? 6 3 daha kaç yapıyordu? Çabuk söyle.
Hatırlamıyorum.
9'du galiba.
9.
Evet Duru'cum beni bekler misin?
Ya ben daha seni geçmedim ki.
Heh.
Sen beni geçtin.
Aa, ben seni görmemişim Duru'cum. Nereden gidiyorsun şimdi? Hop. Evet. Evet Duru'cum.
Vay.
Ay ölüyordum az kalsın. Gel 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 gel. Haydi. Kaç yapıyor? 8 5 daha.
13.
13. Evet harikasın. Devam devam. Umarım doğrudur. Evet doğru. Bravo. Mükemmel matematik bilgim var Duru'cum. Hop. Bravo. Haydi bakalım ölmeden. Mükemmel. 9 artı 7 kaç yapar? Tabii.
16.
16. Mükemmel cevap. Duru'cum harika gidiyorsun.
Arada takılıyorum.
Vallahi matematik sorularını biliyorum ama parkurda <laughs> ölüyorsun Duru'cum.
Ya parkurda olur öyle şeyler.
Hop. Olur öyle tabii canım. <laughs> Çok tatlısın Duru'cum hadi.
Bu arada
Duru. Ne atıyorsun? 13 5 daha kaç yapar? Evet.
dur bir dakika. 18.
18. Doğru cevap buldu Duru'cum. Rakamlar büyüdükçe matematik biraz zorlaşıyor değil mi Duru'cum? Hop. Hadi bakalım. Aferin. Mükemmel gidiyorsun. Hop. Ben atlayayım bari. Hoppala. Evet. 12 artı 11 kaç?
23.
23. Mükemmel cevap. Aferin. Harika gidiyoruz. Allah ince galiba öleceğim. Aha ölmeden geçeceğim galiba.
<laughs>
Oy. Evet. Cevap 16 artı 14.
30.
30. Mükemmel cevap. Harikasın Duru'cum. Vallahi tam bir matematik uzmanısın. Hop. Evet. 19 artı 15.
34.
34. Vallahi zehir zehir.
Evet Duru'cum. Mükemmel gidiyoruz.
Hayır öldüm.
Kız.
Ya ben niye?
Cevap kaçtı? Duru.
Kaç artı kaç?
21 artı 21 kaç yapar? Hadi çabuk söyle. Hayır.
42.
42. Emin miyiz? Ben deniyorum. Hop, doğru cevap. Bravo! Alkışlıyoruz Duru'yu. Çok güzel bir parkur oldu. Şimdi ne yapalım Duru'cum? Çıkarma parkurunu yapalım şimdi de. Hadi bakalım devam edelim.
Evet. Ama çıkarmada biraz zor olabilir benim için.
Haydi görelim bakalım. Evet, 5'ten 3 çıktı, kaç kaldı?
2.
Mükemmel. Evet. Atlıyoruz. Ölmeden Duru'cum. Devam. Hoppa.
Bismillah.
9'dan 5 çıktı, kaç kaldı?
4.
4. Mükemmel. Aferin benim güzel kızıma. Ay.
Vay geçtim.
Hop.
Bu ne, niye dondun?
16'dan 6 çıktı, kaç kaldı? Hadi.
8. 8.
8. Evet. Süper cevap Duru'cum. Mükemmelsin.
Aa, burada kuru kafa var.
Aa, ne olmuş orada ya? Biri ölmüş. <laughs> Cevap bilemezsen ölürsün işte öyle.
Bu.
Hadi Duru'cum.
6, 5.
Evet, 17'den 11 çıktı. 5 mi? 6 mı? 7 mi?
6.
6. Evet. Devam. Harikasın. Çok güzel gidiyorsun Duru'cum. Mükemmel. Hop. Hop. 23'ten 18 çıktı.
9.
9.
Değil.
9 olmaması lazım.
5.
5. Evet. <laughs> Son anda bulduk.
Ya
Evet evet. Devam devam. Bozma sen.
biraz zorlanıyorum dedim ben bunda.
Aa, ne oldu?
O mavi direkleri değil.
Ha, maviye değince öldük. Anlayamadım bile öldüğümü.
Ya
Allah, yine öldük ya. Ne oluyor? Böyle tepeden bakayım bari. Dur. Ben bir geçeyim mi Duru? Bakalım geçebileceğiz mi? Çok hassas herhalde. Kolum değince ölüyorum hemen.
ben çok inceyim.
Hop. Hop.
Ama yine de yeniyorum.
Hop. Evet, geldik buraya.
Evet.
30'dan 15 çıktı. Kaç kaldı?
15.
15. Bravo. Doğru cevap. Mükemmel gidiyorsun Duru'cum. Allah, ölüyordum. Duru öldü. <laughs> Duru öldü. Harikasın.
Aa, ya ben niye düşüyorum?
Evet. Duru'cum. Mükemmel. Haydi Duru'cum. Harika geliyorsun.
Şöyle, şöyle, şöyle. Heh, tamamdır.
Evet. 47'den 24 çıktı. Kaç kaldı? Kaç?
23.
20, 23. Evet. Doğru cevap. Mükemmel.
Haydi bakalım. Hadi Duru'cum devam devam devam. Aferin Duru'cum ya. Çok, çok tatlı bir çocuksun ya. Hem akıllısın hem çok tatlısın sen.
17.
52'den 13 çıktı. 17 olmaması lazım sanki. Kaç? Kaça girdin göremedim.
39.
39 muydu?
39.
Evet tamam. Şimdi hangine basmayacağız acaba? Hop.
76'dan çıkıp 32'ye kaçacağım.
76'dan 32 çıktı. Kaç kaldı? Evet Duru'cum.
44.
44 evet. Mükemmel gidiyorsun Duru'cum. Aferin benim kızıma. Harika. Aferin. Ölmeden. Hadi bakalım. Evet.
80'den çıkan
80'den 26 çıktı. Kaç kaldı? Evet düşünüyoruz.
54.
54. 74 müydü ki yoksa? Yok 54. Evet tamamladık Duru'cum. Mükemmel. Bravo. Evet. Bu parkurumuzu da bitirelim o zaman. Diğer eğer çok beğeni gelirse değil mi Duru'cum?
Evet.
Diğer çarpma ve bölme parkurlarını yapalım değil mi Duru'cum? Evet o zaman kapanışımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like like like.
Bay bay.